Merhaba sevgili dünya vatandaşları ve sevgili öğrenciler, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Size fevkalade bir çizim ders videosu hazırladım. Bu dersimizde perspektif kavramını konuşacağız. Temel seviye giriş perspektifi, uygulama örneği, teorisi ve belli başlı kurallarını anlattığımız bu video umuyorum ki sizler için faydalı olacaktır. Dilerseniz başlayalım.
Evet, çizim yapmaya her zaman araştırma çizgileri, oran çizgileri ve neyi, nereye, nasıl yapacağımı belirleyerek başlıyorum ve bu anlatım içinde çizim alanımda nasıl başlayacağımı belirtiyorum. Çizimden önce ise perspektifin tarihsel gelişimine bakalım. Resim maceramız M.Ö. 25.000'de Fransa Lascaux'da başlıyor. Daha sonra Sümerler yazıyı bulacak. M.Ö. 700'lere geldiğimizde Yunan uygarlığında heykel, M.Ö. 450'de Helenistik dönemde hareketli heykel, M.Ö. 40'ta Roma İmparatorluğu Pompei duvar resimleri var. Ama perspektif milattan sonra 1400 yılında İtalya Rönesans'ta olacak. Rönesans'ın perspektifi bulmasıyla derinlik kavramı başlıyor. Perspektif yaparken göz hizası, ufuk çizgisi çok önemli. Dikkate almamız gereken temel nokta. Yükseklik ve bakış açısına göre dünyayı algılayışımızı göz hizası ile belirliyoruz. Perspektif Latince perspectare kelimesinden geliyor. İngilizcesi perspektif. Bakmak, seyretmek, gözden geçirmek anlamına gelir. Perspektif, derinliğin ve yüksekliğin çözümlenmesi konusunda bize yardımcı olur. İki boyutlu bir alanda gerçekleştirdiğimiz, üç boyutlu illüzyona verdiğimiz genel bir tanımdır perspektif. Mimarlık, endüstriyel tasarım, üç boyutlu tasarım, resim gibi alanlarda perspektif bir çizim anlatım tekniği olarak farklı yöntemlerde kullanılır. Kavalyer, artistik ve aksonometrik perspektif gibi sistemleri vardır. Tek kaçışlı perspektif, perspektife başlarken kullandığımız temel bakış açısıdır. Nesneye, figüre, mekanı 180 derecelik bir açıdan baktığımız perspektif uygulamasıdır. Göz hizasına göre nesnenin yerleşimidir. Evet, şimdi uygulamada bakıyoruz. Göz hizasında bir kutu hayal ediyoruz ve bu kutuyu göz hizasında çiziyoruz. Arkada görmediğimiz çizgilerini de yapıyoruz ve bir görüntü elde ediyoruz. Göz hizasının altında, yani diyelim ki masanın üzerinde duran bir kutu çizmek istediğimizde bu kutunun üstünü görüyor oluruz ve tek bir noktaya kaçan çizgiler yaparak bu kutuyu gösteriyoruz. Tek kaçışlı perspektif dememizin sebebi tek bir noktaya doğru gidiyor olması ve göz hizasının üstüne çıktığımızda bakış açımız değişiyor. Bu sefer kutunun altını görüyoruz ve tek bir noktaya doğru çizgilerimizi toplamaya, toparlamaya devam ediyoruz. Bakış açısı, göz hizası, nereden baktığımız çok önemli. Tek kaçışlı perspektif, nesneye 180 dereceden baktığımız bir görünüm ve yukarıdaysa altı, aşağıdaysa üstü ve göz hizasındaysa kendisini bir levha olarak algılıyoruz.
Çift kaçışlı perspektif bir nesne, figür, mekanı çapraz bir açıdan algıladığımız ve gösterdiğimiz perspektif tekniğine verdiğimiz isim. 60, 30, 45 gibi çapraz açılarda nesnenin görünümünü tanımlamak için kullanıyoruz. Burada önemli olan çapraz açı olması. Evet, şimdi ilk uygulamadan devam ediyoruz ve göz hizasında çapraz olarak gördüğümüz bir kutuyu nasıl algıladığımıza bakıyoruz. Bir kutu göz hizasında durarsa onun iki yüzeyini görüyor oluruz. Araştırma çizgileriyle iç çizgilerini gösteriyoruz. Kutumuz göz hizamızın üstünde, diyelim ki rafta duran bir nesne ise bu sefer onun altını gördüğümüz çapraz bir açı olur. Dik açılarımız sabit olarak kalır ama aşağıda gördüğümüz açılar için sağa ve sola doğru bir daralma yapıyoruz. Evet, koyu yaparak belirleştirdik. Eğer kutumuz göz hizasında yerde veya masanın üzerinde duruyorsa, yani aşağıda ise bu sefer sağa ve sola doğru giden çizgileri belirterek kutumuzu ortaya doğru çıkartıyoruz ve bu şekilde göz hizasının altında kalan bir kutuyu göstermiş oluyoruz. Çift kaçışlı perspektif dememizin sebebi göz hizasında iki ayrı noktaya sağa ve sola doğru perspektifin kaçması. Tabi tek kaçışta gösterdiğimiz bir kutunun da sağı ve solu gözükebilir ama bu sefer çizgiler tek bir noktaya doğru toplanmalıdır. Bundan sonra ise dikkat etmemiz gereken şey çizgilerin bir noktaya doğru gitmesi meselesi. Birçok öğrenci görünümü yapıyor ama arkaya doğru giden çizgileri tam belirtemiyor. Çizgiler geride bir noktada birleşirmiş gibi olmalı. Nokta nokta koyduğum alanlardaki gibi. Evet, bu alanları belirginleştirdik ve dik çizgilerimizi ortaya çıkardık. Bunu şöyle düşünün. X, Y, Z ve T dik açılarımız olsun. X en büyük. 90 derece. 1, 2, 3 ve 4 arkadaki açılarımız olsun. 1 ve 2 büyük. 3 ve 4 en büyük. Açıları düzelttik. A, B ve C ve D çizgilerimiz olsun. A ve B çizgileri C ve D'den büyük. Yani önde bulunan çizgi arkada bulunan çizgiden daima büyük. Bize yakın olan çizginin büyük, uzun olması gerektiğini arkadakine göre hatırlamanız perspektif yaparken çok önemli. Şimdi perspektif bilgisini kullanarak belli başlı küçük şeylerin çizimine çalışacağız. Bir kutu çiziyoruz ve bunun içerisinden bir sandalye çıkartıyoruz. Perspektifte teoriyi bilmek başka bir şey, uygulamada teoriyi yorumlamak başka bir dikkat gerektiriyor. Çünkü nesneler açı alıyorlar. Evet, bir sandalyenin çizimi gördüğünüz gibi bir kutunun içerisinden çıkılabiliyor. Önemli olan kaçış noktalarına dikkat ederek nesneyi oluşturmak ve kağıda büyük olarak yerleştirmek. Çünkü araştırma çizgileri kağıdın dışında kalacak. Bunu her zaman hatırlıyor olmamız perspektif yaparken çok önemli. Kağıt alanının içinde bir daralma yaratmalıyız. Bir başka örnek yapalım. Bir küçük kutucuk çizelim ve burada gene çift kaçışta gözüken bir alan yaratalım ve çapraz açıları belirleyerek bir nesne oluşturalım. Bir kalemtıraş gördüğünüz gibi perspektif yapılarak ortaya çıkartılabiliyor ve yapılabiliyor. Detayları konulacak, açıları belirlenecek.
Eğime giriyor olması daralma olmadığı anlamına gelmez. Perspektif bütün çizgilerin geride bir noktaya doğru daralmasıyla ilgili bir kural ve uygulama. Bunu yaparken sıklıkla hatırlamak ve nesnenin durumuna göre bir şekilde ortaya çıkarmak gerekiyor. Küçük uygulamalarımıza devam ediyoruz. Çizim kamera açısının biraz dışında kalmış, kusura bakmayın. Evet, iki kutuyu çizerken de gene çift kaçışlı perspektifte olduğu gibi bir uygulama ve bir açı belirliyoruz ve yapıyoruz ve iki tane kitabın ortaya çıkışını bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Araştırma çizgileri perspektif yaparken çok önemli. Neyin nerede olacağını belirledikten sonra kontur çizgileri ile yapıyı ortaya çıkartıyoruz. Perspektif aynı zamanda yazı alanlarını nasıl yapacağımızı belirleyeceğimiz de bir şey. Yani siz bu kitabın üzerine yazı yazmak veya resim çizmek isterseniz onların da alanlarını küçük kutucuklar olarak koyarak daha belirgin, daha rahat olmasını sağlayabilir, kompozisyonu tamamlayabilirsiniz. Rönesans'ta bulunduğunu belirttiğimiz perspektif için eski ustalara bakmak çok faydalı olabilir. Albrecht Dürer doğru perspektifini uygulamaları için çeşitli araçlar kullanırdı. Dürer'in perspektif çizimleri kıymetli. Aynı zamanda perspektif gelişmiş mekanların ve nesnelerin çizimi içinde kullandığımız bir araç. Evet, şimdi daha geniş bir alanın uygulaması için hızlı bir sketch perspektif örneği yapacağız. Bir kutu belirliyoruz. Göz hizamızı belirliyoruz. Göz hizası burada yükseklik bildirici. 2.70'lik bir alanı 90-90 olmak üzere 3 parçaya bölüyoruz ve göz hizasını 1.80'e buluyoruz. Ve arkaya doğru giden kaçış çizgileri yaparak bir kutucuk bir alan ortaya çıkartıyoruz. Bu çizgiler içerisinde belli başlı yükseklikleri belirliyoruz. İşte tezgah yüksekliği 60-90 vesaire gibi. Ve buralarda öne doğru gelen tek kaçışlı bir kutu çıkartarak bir belirginlik, bir gösteri yapıyoruz. Ve göz hizasının biraz altında tam göz hizasına bir dolap yerleştiriyoruz. Sağına biraz yükseğine bir tür aspiratör yerleştireceğiz ve ocak olabilmesi için yine kutu ve araştırma çizgileriyle fırınımız vesaireyi kutular halinde görmüş olduğunuz gibi koyacağız. Burada araştırma çizgisi kullanımı önemli. Örnek bunun üzerine evet bir küçük kutucuk daha koyarak bir mikrodalga fırın yapıyoruz. Yer zemin için arkaya doğru gidiyor ve duvardan eşit çizgilerle öne doğru çektiğimiz çizgilerle perspektifi, zemini ortaya çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi sketch perspektif yaparken her şeyi üst üste getirerek çizgiyi çok serbest kullanarak bir yapı yapmak önemli. Kontur çizgileriyle önde olduğunu bildiğimiz parçaları belirtiyor, ortaya çıkartıyor ve kabaca nesneyi, formu gösteriyoruz. Burada bir malzeme değişikliği yapacağız. Kontürü daha iyi anlatmak için. Evet, tükenmez kalem kullanarak birazcık daha yaptığımız şeyi ortaya çıkartan pasaklı, güzel, şirin bir küçücük mutfak alanı çizimini sketching olarak tamamlamış olduk. Böylece de bir perspektif sketching'in de nasıl olduğunu bu uygulama videosu ile göstermiş bulunduk.
Video derslerimizin ilkinde perspektif kavramını konuştuk. Umuyorum bu video sizler için faydalı olmuştur. Sorularınız olursa her zamanki iletişim kanallarımızdan bana sorabilirsiniz. Uzun yaşayın ve parlayın dostlar. Görüşmek üzere.